Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok modelini denemiş olduğumuz kanvas plastiğinin orta boyundan farklı bir ip kullanarak bir çanta elde ettim arkadaşlar. Bunu detaylı olarak size göstermek istiyorum. Öncelikle videoma başlamadan önce videomu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum deri ip gold, gold bir deri ip arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış, birçok rengi var arkadaşlar. Bakın bunun grisi var, antrasiti var, birçok işte yeşili var, moru var, birçok rengi var. Kullanabilirsiniz. Ben gold'u çok sevdiğim için ve abiyeye çok uygun bulduğum için arkadaşlar ben gold kullanmayı tercih ettim. Bakın yaklaştırmak istiyorum. Bu şekilde duruyor. Çok asil duruyor arkadaşlar. Ve modelinin yapılışını da görmek isterseniz yorumlar kısmına modeli yapmanızı uzun, uzun video halinde çekmenizi istiyorum. Yazmanız yeterli. Daha detaylı video alacağım arkadaşlar. Ben bugün e, çantam bittiği için videomda çantanın bitmiş halini göstermek istedim size. E, bu şekilde bir çanta yapabileceğiniz fikrini e, paylaşmak istedim arkadaşlar. Deri ip e, pahalı bir ip olduğu için arkadaşlar e, kullanırken deformasyonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla elinizde oyalanmadan çantanızı bitirmeniz gerekiyor. Öncelikle bu detayı vermek istiyorum arkadaşlar. Daha sonra ben iç kısmına bakın e, değinmek istiyorum. Ne yaptım? Çift çıt çıt kullandım arkadaşlar. Bu da size fikir olsun. Ve aynı renk tonuna yakın abiye tercih edeceğim için ben bunu saten bir astar kullandım arkadaşlar. Bakın şu kısmından da gördüğünüzde zaten içerisi oldukça muntazam ve çok kullanışlı gözüküyor arkadaşlar. Ben deri sap tercih ettim. Bu şekilde tepeden e, tokasıyla bir tutturdum. Tabii ki bu tutturma işlemini astarlamadan önce yapıyoruz arkadaşlar. Buna yaparken dikkat ederseniz çok sevinirim. E, aynı şekilde iç astarı e, bu sefer yıpran, yıpranmamış olacak arkadaşlar. Çıt çıtlamayı da mecburen tabii ki astarlama bittikten sonra yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da görünmez hayalet iple kullanırsınız. Çıt çıtlarımız da hiçbir şekilde gözükme yapmaz arkadaşlar. Ben abiye tercih edeceğim için gold tercih ettim arkadaşlar. Gold e, bir sap tercih ettim. Tercih size kalmış. Modelimiz bu şekilde, bakın yakından göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde plastik gözükmüyor arkadaşlar. Oldukça tok duruyor. Tahmin edersiniz şu zamanda abiyeler çok, abiye çanta fiyatları e, oldukça yüksek olduğu için ben bu tarz e, kanvastan bu tarz bir abiye çanta yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Siz de dediğim gibi kıyafetinize uygun istediğiniz renk tonunda tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Modelin yapılışına gelecek olursak arkadaşlar, bakın hep aynı sıra Aynı sıra gidiyor örnek olarak arkadaşlar ve hiç bozmadan şu şekilde yarım dönerek, bitişlerde yarım dönerek arkadaşlar sırayı bozmadan arka kısmını da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bu örneği de e, göster göstermemi isterseniz yorumlar kısmına yazdığınızda arkadaşlar ben size yardımcı olacağım. Uzun videosunu da çekip paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bugün e, abiye modelde bu ipi e, göstermek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Daha detaylı görmek isteyen arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazdığında uzun yapılış videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Ben bitirdiğim için şu an bitmiş halini görmenizi istedim arkadaşlar, yapılışından ziyade. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Siz de videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla içerik çekebilmem için bu benim için çok değerli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.